Hepsinden birer tane. 8 milyon 2 tane oldu. 20 binde 2 tane. 10 bin 2 tane. 40 bin 2 tane pardon. 10 binde 2 tane.
Hmm.
2 tane, 2 tane, 2 tane. Yok.
Gram bile sandım.
100 lira mı gelecek?
Hadi 1000 lira gelsin.
1000 lira mı gelecek? 20 bin lira mı gelecek? 10 bin lira 2 tane. Gene hepsinden ikişer tane. 2000 lira gelecek mi? 40 bin lira mı gelecek yoksa? 10 bin lira yok. 10 bin lira. 300 lira da yok. Yok abi.
Bonus bile yok.
Kısır. Çıksa bir 20 bin lira. Hadi bir 8 milyon. Hadi bir 40 bin lira. 100 lira.
Hepsinden ikişer tane.
Haydi hayırlı tıraşlar.